Mali tabloyu düzeltebilmek için denenebilecek bütün yolları denedim. Ama daralmaya gitmekten başka çaremiz yok. Ne yazık ki.
Tazminatları hesaplatalım o zaman.
Hallettim ben. Hepsi hesaplanıldı, ödeme emirleri verildi.
Ne tazminatı yahu? Neyin tazminatı? Ödemek zorunda değiliz ki. İşçileri istifaya zorlarız, olur biter.
Bu ne demek şimdi? Çete miyiz biz? İnsanlara ne yapıp istifaya zorlayacağız? Tehdit mi edeceğiz? Bize bunca yıl emek vermiş insanlara bunu mu reva göreceğiz? Bir daha sakın bana bu teklifle gelme. Sakın.
Ben tehdit edelim mi dedim? Ha? Duydunuz mu öyle bir şey?
Toplantı bitmiştir. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Bahadır bak. Kardeşin gereksiz duygusallık yapıyor. Böyle şirket mi yönetilir ya? Elbette batar burası. Saçmalık.
Gereksiz duygusallık dediğin şey Levent'in vicdanı. Bugüne kadar bu şirkette kimseye haksızlık yapılmadı, bu saatten sonra da yapılmayacak. Ben olsam ben de aynını yapardım. İzninle.
İyi bari en azından bu izin istedi. Güzel.
Bülent Bektaş. Evli. Çocuğu yokmuş. Hasta annesine bakıyor. Olmaz. Kronik rahatsızlığı var.
Levent.
İşin içinden çıkamıyorum abi. Çocuğu olmayanları işten çıkarayım diyorum. Birinin hasta annesi var, diğerinin kronik rahatsızlığı var.
Bırak ben yapayım. En azından işini hafifletmiş olurum.
Teşekkür ederim abi ama bunu benim yapmam daha doğru.
Peki, sen bilirsin.
Ben çok bunaldım, çıkacağım.
Ben de seninle geleyim.
Tamam.